Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eFootball oynuyoruz. Yanımda King Edits var.
Evet arkadaşlar.
Evet, King Edits'in de Among Us videosunu izlemeyi unutmayın. Beraber çektik yine. Onun kanalına da abone olun. Zaten başlık açıklamada linkini bırakacağım. Yani başlıkta. Evet, ne kadar tesadüf. Herkes yukarı bakıyor. Çok tesadüf bir olay. Acaba neden? Ayarlayalım. Ya Beckham al kendini git hadi ya. Neymar.
Ama takım güzel be. Çok yıkım.
Tamam ya, kadro iyi mi? Zaire Emery mi o? Olsun, almayayım. Bence kadro şu an iyi. Evet, maça geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada maçı profesyonel düzeyinde oynuyoruz. Çok zor bir düzey seçelim istemedik.
Çünkü ben ne zamandır oynamadığım için oynayamıyorum.
Yani.
Maksimum profesyonel oynayabiliyorum.
Hello everybody and welcome to today's match.
Ben normalde süper yıldız giriyorum ama onu da zaten böyle 2-1, 3-0 falan kazanıyorum.
Benim takım rakip gibiymiş ya.
Ve hücuma çekelim. Maçı başlatalım. Konde oraya geldi. Ben White kesti. Aa, offside.
Of.
Çok iyi kesti.
Kimle kesti?
Ben White.
Benimki o.
Evet. 101. <laughs> İkimiz de aynı adamı. Beckenbauer. Beckham. Offside. <laughs> Oğlum.
Oğlum ondan.
Göbeş kaplumbağa gibi 50 metre ileridesin.
Oğlum ben bir şey yapmadım ki, kendi gitmiş.
<laughs> İçeri girerken.
Hop, bu adama niye geliyor değil mi?
Vural Üzül video atmış. Bakın bildirim geldi.
O kim oğlum?
Siz de bildirimleri...
Ha ana!
Ona ne offside'mış. Siz de bildirimleri açarak benim videolarımı görebilirsiniz.
Az önce sen Vural Üzül kim mi dedin? Abi Vural Üzül'ü tanımıyor mu?
Tanımıyorum. Ne YouTuber'ı?
PUBG.
Ben PUBG YouTuber'ı sevmem.
At onu. Ve golazo.
Nasıl oğlum?
Arkadaşlar 105 salağımı vermedi. Onu da bu arada King Edit çıkarttı. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcuyu yorumlara yazmayı unutmayın. İsteyen yazsın, isteyen yazmasın.
Gabriel Batistuta. Ne tuta?
Batistuta. Batistleri tutuyor. Evet arkadaşlar, bunu söylemeden duramıyorum. Mami'de bir tane Türkçe spiker var. Öyle bir boş yapıyor ki. O nasıl orta? Taca gidiyor top.
Hasan Mustan daha iyi spiker. Hasan Mustan geri gelsin. Lan ne yapıyorsun?
Bana anlat göbeş. Arkadaşlar bir tık teknik arıza olmuş olabilir. Bu arada arkadaşlar oyunun sesi size fazla geliyor büyük bir ihtimal. Onu kısmayı unuttum ya. Ver lan şu topu. Bana at. Bana anlat gebeş kaplumbağa. Oynadım sana. Dur içe doğru.
Nasıl oldu?
Ne Phil Foden'ı topu <gasps> Lan. Benim boyum olsa da bir... Oğlum abi aynı adam atıyor lan.
Ben sana ona gideceğim diye bıraktım.
Ben de senin gideceksin diye bırak. Oyna. Gabriel. Gabriel oynadı.
Oğlum Phil Foden çok yavaş.
Oğlum rakipte senin takım var lan. Bana anlat gebeş kaplumbağa. Oh, Joel Kunde. Aa, Batistuta. Aa abi. Bu King Edits'in spikerini dinliyorum. Depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor diyor. O ne abici?
Lan oğlum ne yaptı?
O nasıl pas?
Bu arkaya oynadım tekrar. O zaman oynamayınca böyle oluyor demek.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Oğlum sana anlatıyorum ama ya.
Aa adam.
Bana anlat. Gebeş kaplumbağa. Ne?
Tony Adams oynadı. O nasıl pas?
Ara pas da. Ben oynayamam ki ya.
G5 kaplumbağa. Taca gidiyor top. Evet, King Edit yukarı bakıyor. Kafamıza mı geldi falan diyor. Evet, rakibin adı S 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 S.
Benim kısaltmam öyle değil ki. Benim kısaltmam SMS değil.
Samsun Spor Spor Kulübü. Oğlum oyun kafayı yedi.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar oyun çöktü.
Nasıl oğlum? Ya ne oldu?
Heh, geldi, düzeldi.
Tamam oğlum ya, yeter.
Vallahi oldu, piksel piksel gidiyordu.
Ha,
Hı.
abartılı ses.
Okul zili çalıyor.
Lan git.
Tam bir deli. Fatih Terim.
Konya ye.
Yo!
Tam maymun. Sola al, sola al, solu.
Kur'an-ı Kerim. Nara gidim lan. Bana anlat ya beş kaplumbağa nara gidim.
La oğlum ne yapıyorsun? Benim topu niye alıyorsun?
Onu.
Atman lazım.
Bu pas halis mi? Düşmez korkmaz bir Allah. Bu pas halis mi mulis mi?
Tabii oğlum. Tabii ki de Halis.
Yok, halis mulis tereyağı.
Halis. Bu pas Halis. Çok halis bir pas.
Ufandan bir değişiklik yapacağım.
Az ben bunu söylüyorum.
After 44 minutes is 11, Neymar.
Oğlum yok. Geber lan.
Aa, bana anlat Neuer kaplumbağa.
Neymar.
Kesinlikle zamanı oynama.
2 added minutes has been indicated.
Keskinlik.
Hemen bir değişikliklerimizi yapalım.
Ne yapıyorsun oğlum ilk yarı? Lan kolunu oynuyor.
41 puanla iyi oynamışsın. Yok 51. Yok 41, 51, yok 41, yok.
Hello attendees, this is a lost children's announcement.
21.
Please keep your eyes on your children during the match at all times.
Bana anlat göbeş kaplumbağa. Ya da yapmayalım değişiklik ya.
Yaptım zaten. Evet arkadaşlar.
Sus.
Benim adım Mahmut bu arada.
Yalan atıyor arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar oyun çöktü. Piksel.
La oğlum at işte. Ana. Oturdu la.
Bakışların oldun sen. Gözleri boncuk boncuk. Aa!
Ne oldu oğlum sana?
Foul.
Faul oğlum. Oh. Oğlum gidemiyorsun ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Offside. Ben bu oyunu durdurayım 30 Emir.
O yüzden değişiklik yapmak istemiş idim.
Değişikliğe gerek yok. Durdurma be.
Ya bir oyun düzeltsin be gebeş kaplumbağa.
Hiçbir şey yok ki oyunda ya.
Değişiklik değil. Arkadaşlar çaktırmayın, gizlice değişiklik de yok. Oyunun düzelmesini bekliyorum. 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 Evet, oyun düzeldi. Hadi hazır ver.
Bu Mbappe niye girdi oyuna?
Hadi Mbappe mi girdi oyuna? <gasps> Hangi gebeş kaplumbağası koydu acaba?
Ronaldo'yu mu çıkarttın lan?
Batistuta çıkmadı oyundan.
Batistuta mı vardı?
Yok, ninem vardı.
Sen Batistuta'yla gol atmamışsın ya.
Substitution for Paris Saint-Germain, number 99, Batistuta.
Batistuta. Tuta.
Coming on the field is number 7, Mbappe.
Lan oğlum benim üstüme niye geliyor? Benden top almaya çalışıyor ya.
Bakışların oldun sen, gözleri boncuk boncuk.
Yeter yeter.
Gazet gibi bir pas. Hadi sen de mulis bir pas.
Aman
Aman ey. Oy. Ya yine dondu. Ya niye donuyor? Bu hiç olmuyordu. Kayıt açınca mı olası geldi?
Ben kayar sana. Çıkıç. Adamı öldürdüm az önce. Adamı öldürdüm.
Tony Adams.
Onun içinden geçtim.
Uyardı.
Öldürüyordum hatta adamı. Yamuldu.
Arkadaşlar bu kayıt açınca böyle oldu var ya, normalde böyle değil.
Şu yakını biz bir alalım.
Onu atacağını biliyordum o.
Gitseydi. Ya ben alıyorum mu kalıyor, çalıyor topu ya.
<laughs> Oyna. Ya nereye oynuyorsun? Gebeş kaplumbağasının, maymununun, obezitesinin mulisi.
Sen niye benden top almaya çalışıyorsun ya?
Senden almaya çalışmıyorum.
Ben alıyorum, sen almaya çalışıyorsun.
The attendance for this match was 71,898.
Belki. Lan onu arıyor.
Niye kaleci açmıyorsun?
Niye açayım?
Alır topu.
Nah alırdı.
Alır.
Bakışların oldun sen, gözleri boncuk boncuk. Bakışların oldun. Git oğlum. Oynadım. Oh.
Sen bir daha oynama.
Al gırdın gırdın.
Gel.
Ya ne diyor senin bu Türkçe spiker? Sen ne anlatıyorsun bu abla? Gözünü seveyim bu abi.
Ya gittim atsana 2 dakika ya.
Oyna içe. Yo göbeş. Göbeş kaleci.
Ben mis gibi. Ben mis gibi kestim onu. O benim de galiba.
Allah benim Salah da mı rakipti lan?
Bak.
Uf, bu pas Mulis mi Halis mi? Mulis çıktı. <laughs> Arkadaşlar gol atmamı istiyorsanız like atın, gol atacağım şimdi. Oyna bana tekrar. Aa.
Sen
Oyna bana.
geç ya. İşteyim. Dağıtsana.
Çık. Gol atmam lazım. Like atanlar için gol atmam lazım.
Sana bir pas atarsam neyim oğlum, ben pas atmıyorum sana.
Ya at at. Benim gol atmam lazım.
Değil ki. Benim atmam lazım.
Yok benim atmam lazım.
Görürsün şimdi.
Oyna. Ya bilerek uzağa atmadım değil mi? Ya. Ya sabote etme.
Hayır, sen asıl sabote ediyorsun beni.
Şu.
Sen topu beklemiyorum, topa gideceğim. Döndü. Kayamadım.
At.
La oğlum at işte. Atıyorum bir saat bekliyor. Topu ben çalıyorum, iyi top çalma diye sana başarı veriyor. Baskı yapsana la biraz.
Abi. Ya yapıyorum ya.
Adam döndürdü. Yamuk. Hı. Bas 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 bas.
Oyna.
Değil mi? Bak deneme.
Ya abi kale her şeyi tutuyor. Oynadım sana. İç.
Oğlum bu.
At onu. Ya Mbappe. Ya benim ne suçum var?
Ya maymun mu bizde?
Ya Mbappe ya. Like atanlar için Mbappe.
Lan.
Substitutions taking place.
Mbappe sizi sevmiyor like atanlar.
Niye sesin oğlum bu? Döndü.
Ben de.
There will be 3 minutes added time.
Döndü. Hocam ne ya? Bu ne? Yok kaç.
<laughs> Allah'ım. Tacın avantajı mı var hocam? Al.
Bu vur ileri.
İyi top çaldım. Oyna baya. Ben de oynadım alta.
Neymar git.
Ve arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı. Yeni bir videoda görüşürüz lan.